Erman neyisi var bu saçın?
Nesi yok ki kızım, görmüyor musun? Korkuluğa dönmüşsün ya. <laughs> Nesi yok ki kız? O perdenin süsünü niye aldın da?
Erman, gözünü seveyim, en azından bu gece biraz tut kendini. Geçici bir süreliğine de olsa lütfen ne olursun biraz yontul. Neydi sloganımız? Dünya kurosu değil, dünya insanı. Bu senin içinde var biliyorum.
Kızım yönetmen demedi mi? Ya siz evde nasılsanız hani Erman Kuzu, Abiye Kuzu yani sizin hayatınız nasıl, siz normal olun dedi. Yani programın özelliği bu dedi yani böyle normal duracaksın. Yani bizim doğal hayatımızı çekeceklermiş yani o.
Evet Erman. Televizyonda bazı hayvanat belgesellerinde maymunların, öküzlerin, koalaların filan böyle ormandaki doğal hayatlarından kesitler veriyorlar. Ama bizim program bundan farklı bir formatta olacak sanırım. İnsanlar ekranlarının başına çağdaş, modern, örnek bir Türk ailesi görebilmek için geçecekler Erman. Yani Erman, bir kadının ormanda bulduğu bir yavru ayıyı alıp beslemesi, büyütmesi ve daha sonra onunla evlenmesi seyirci için biraz abartılı olabilir.
Sen bana ay mı dedin? Sen bana ay mı dedin? Yavrusu mu dedin, ay mı dedin? Babamı da mı laf ettin?
Yavruydu, aldım, büyüttüm, besledim. Yavruydu.
Bir daha benimle düzgün konuş. Süpürgenin sapını kafanına kırarım. Yeter artık bak ha. Karşımda bir reklam yıldızı duruyor ya.
Erman, lütfen bu gece hiçbir şey kırıp dökmek yok. Bak birazdan aşağı ineceğiz. Tüm Türkiye'ye Kuzu ailesinin ne kadar mükemmel, birbirine saygılı, iletişim ve komünikasyon bir aile olduğunu göstertip bütün hediyeleri toplayacağız.
Hediye derken yani hediye mi veriyorlar?
Tabii senin halk oylamasından haberin yok mu?
Yo.
Seyirciler bizi beğenirlerse telefonla SMS'le oy gönderiyorlar.
Evet. Evet.
En çok puan alan aile plazma, mikrodalgalı fırın, telsiz telefon, jacuzzi, Erman ve son model sıfır araba.
Evet. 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 Evet.
Ha! İnme indi. İnme indi Allah'ım. Erman. Ay inme geldi beyime. Televizyonda emdiğin bilgileri hatırla. İlk yardım. Erman, Erman, Erman. 1, 2, 3, 4, 5. Ensesine üfür. 1, 2, 3, 4, 5. Erman, Erman.
Kız bir şey diyeceğim. Sen en son araba dedin değil mi?
Erman evet sıfır model. Oldu işte.
Bu ne ya? Cücük modeli bu.
Cücük modeli ne Erman?
Kısa, küçük anlamında. Ya kravat mıravat takmıyorum ben.
Aa Erman kravatsız olmaz. Erman lütfen kravat erkekte medeniyeti ve çağdaşlaşmayı sembolize eder.
Ya yemişim ben böyle medeniyeti ya. Medeniyet katır gibi boynuna ip bağlamaksın, tamam ben almayayım, adam da olmayayım, kalsın yani. Hem ben kendi evimde niye kravat takıyorum? Hem bizim milli ev kıyafetimiz kışın eşofmanın içine yün kazak, yazın da atletle dondur.
Erman. Oldu Erman. Televizyona da donlan çık. Bizim imajımızı iyice zedele. Ondan sonra da plazmayla arabayı rüyamızda görelim hayatımız boyunca. Erman lütfen yarım saat kaldı şurada canlı yayına. Hala don paçasın ya.
Şunu bağlamaya çalış al. Tam çekil, ben 2 dakikaya gelirim, çekil.
Sonra da makyaj yapacağız sana da hadi.
Ne?
Ne?
Aa!
Ne oldu?
Fermuar kazası. Ya elimin altında konuşma pantol giyerken ya. Lütfen.
Erman ben fark edemedim, affedersin. Ne olur derin nefes al ver. Ben hemen torbaya buz koyup getireceğim.
Türk malı ho, Türk malı hey.
Postacı geldi hanım. Postacı geldi hanım.
Gel gel.
Ne oldu?
Erman, sen benden alay mı geçiyorsun? Yani bu büyük hayal kırıklığının üzerinden bir de benden performans mı bekliyorsun?
Ne oldu ya? Niye hayata küstün durup dururken bir anda? Varsın olmasın mikrodalgamız, plazmamız, arabamız. Hayat devam ediyor. Sen niye böyle takıntı yapıyorsun ya?
<laughs> Erman, sana tebrik koyuyorum. Gerçekten yani ben moralman bu kadar eksilerdeyken sen nasıl bu kadar umarsız, nasıl bu kadar <laughs> vurdun duymaz olabiliyorsun anlamam imkansız.
Bak hala yine devam ediyorsun. Anlamıyorsun galiba benim dediklerimi.
Erman, biz bugün bütün Türkiye'ye rezil olduk. Farkında değil misin? Son derece çağ dışı bir aile olarak görüktük ve biz nasıl sokağa çıkacağız? Ben nasıl bakkala manava gideceğim? Erman.
Abiyeciğim sanki bana bakkala gittiğim var da söylenip duruyorsun ya. Derdine bak Allah'ını seveyim.
Öyle deme Erman. Sosyete pazarında herkes tanıyor beni. Ben bir daha gidemem oraya.
Ha, gecenin en güzel haberi buydu işte. Gerçekten buna mutlu oldum.
Allah'ım ben ne kadar odun bir adamla evlenmişim böyle. Biz burada bir aile faciası yaşıyoruz. Adam çok güzel alay geçebiliyor.
Vallahi abiyeciğim ben senin gibi düşünmüyorum. İyi ki reklam arasındayız sandık da Türkiye gerçek kuzuların nasıl bir aile olduğunu gördü. Gerçek yüzümüzü göstermiş olduk. Bu neden? Şükürler olsun ki bize biri yardım etti. Ondan oldu yani. Kusura kalma. Ben Erman Kuzu'yum. Erman Kuzu doğdum. Erman Kuzu ölürüm. Çorabımı da çıkarmam. Yalakalık da yapmam yani. Yapmadım da zaten.
Erman sen ne diyorsun? Bak bütün bunlar yüzünden bütün hediyeleri kaybettik. Bize de teselli olarak şu buhar üflemeli son model elektrik süpürgesi kaldı.
Abiye Hanım niye şükretmiyorsunuz? Niye şükretmiyorsun? Bakın ne kadar güzel. Ne kadar güzel. Yani zaten eskisini de hiç kullanmadık ama neyse olsun dursun evde yani.
Bak hala benimle makara geçiyor. Erman rezil olduk diyorum bütün Türkiye'ye. Rezil olduk ya.
Vallahi rezil olmadık. Rezil olmaktan son anda kurtulduk diyelim abiyeciğim. Kusura kalma yani. Ben bir Erman Kuzu'yum. Ne olursa olsun Erman Kuzu'yum ben yani. Ben öyle kendime plazma için, mikrodalga fırın için, araba için yalakalık yapıyor, sosyeteye girmiş. Yok karısı kokoş olmuş, Erman Kuzu sosyetik <laughs> falan konuşuyor dedirtmem. Ben Türk malıyım, öpüz Türk malıyım. Böyle de öleceğim, kusura kalma yani. Benim babam Demokrat Parti'nin ilçe teşkilatının kurucuyla ilk tuğlayı atan adamdır ya.
Tamam Erman tamam. Sen babandan bahsetmeye başladığına göre bu konuşma sabaha kadar sürecek. Sana şimdiden iyi geceler.
Kızım sen babamın neyini duydun da yatıyorsun? Bir dakika dur.
Nenin niyetine ben bunu dinlerim. İyi geceler.
Bir dakika dur dur. Sen benim babama laf mı söylüyorsun? Bak bir dakika.
Hayır Erman, senin baban Demokratik Parti'nin neysine tezahürat etmişti? Onları da anlat lütfen nenin niyetine ben dinliyorum. Lütfen Erman anlat.
Kızım kamera yok, kamera kime anlatıyor? Sana anlatıyor. Ne biçim konuşuyorsun? Kim var evde? Deli misin nesin ya?
İyi geceler Erman.
Bitti, psikolojiden kurtul. Babama laf söyledin, seni cezalandırma zamanı geldi, sus. Sus. Sus.
Erman.
Hı.
Erman.
Hı.
Erman.
Hı.
Erman.
Hı.
Erman. Erman.
Abiyeciğim bak cinnet geliyorum demez. Benimki haber gönderdi. Dört nala bu tarafa doğru geliyor. Bak benim canımı sıkma. Harbiden sana saldırırım bak şimdi yatakta. Yeter ya. Yeter ya. Huzur ver yatayım ya. 100 kere dedim ki beni böyle dürte dürte uyandırma.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Erman. Erman. Erman.
Ya kadın sen ne kadar savaş ruhlu bir kadınsın ya. Ben senin düşmanın mıyım ya? Allah'ını seversen sen niye beni dürtüyorsun? He? Vele havvatı vele kuvvet. Sen niye bana bunu yapıyorsun ya? Yarınki gazetelerin manşetlerini okuyorum bak. Karısını 32 parçaya böldü, gitti arka bahçeye gömdü. Benden uzaktır.
Erman. Saat gece yarısı oldu.
Ne yapayım? Oldu da bana mı oldu? Oldu da bana mı oldu kızım? Ben ne yapayım? Ben kırk kedisi miyim? Cinderella mıyım ben? Gidip öküz gibi o hıyardan benzin arabayı mı bekleyeceğim saat 12 oldu. Gelin kundurayı getirdik diye. Onu mu istiyorum? Ben ne yapayım? Ben fantezi mi kurayım şimdi? İbre'ye ben mi dedim gel oraya diye?
Sen ne yap biliyor musun Erman? Sen önce bu topraklardan çıkan bizim kültürel mirasımızın en güzide örneklerinden olan Dede Soykut masallarını doğru öğren. Bir kere o at arabası hıyardan değil karpuzdan yapılma. O kızın adı da kıl kedisi değil kul kedisi. Yani yarı kedi yarı insan da olsa o da Allah'ın bir kulu.
Kızım sen ne içiyorsun ya? Sen hap map mı kullanıyorsun? Sen niye bu kadar çok konuşuyorsun ya? Sana kim diyor bu kadar konuş diye? Kim konuşturuyor seni? Allah'ını seversen yat. Gözünü seveyim yat.
Erman. Erman. Bak masalda mesela bir de kul kedisinin prens sevgilisi var. İsmi Yakup. Bir gün yine gençler bu Yakup'un babasının sarayında parti verip dans edip eğleniyorlarmış. Allah yürü Yakup'um demiş. Bizim Saftarik Sindi de bunu yürü Yakulum anlamış. Hemen dansı bırakıp yürümeye başlamış. Partiye girerken sarayın duvardan duvara halıları pislenmesin diye ayakkabılarını çıkardığı için çıkışta telaştan ayakkabısının tekini giyememiş. Ay bir ayağında topuklu ayakkabı, öbür ayağı cız çıplak. Ya toparlıya toparlıya <laughs> gitmeye başlamasın mı bizim şaşkalı Sindi? Ay ondan sonra da işte bunun bütün anası babası, akrabaları, üvey kardeşleri filan hepsi bununla alay geçmişler. Bu kızı bayağı bir eziklemişler Erman.
Ya arkadaş insanlar uyusunlar diye masal anlatırlar. Sen beni uyandırmak için masal anlatıyorsun ya. Yeter ya. Ya bu eziyet nedir ya Rabbim? Ben sana ne yaptım ki ya? Ben ne yaptım? Neden kullarını yaratırken itinayla davranmıyorsun? Kurban oldum ya Rabbim. Takip et ne olur ya.
Ya şu toza bak, sen nasıl bir kadınsın arkadaş ya. Sen kendi kendine saçmalamaya devam et, ben uykuma devam ediyorum abiciğim.
Erman, saat 12 <coughs> 5 geçiyor, toz için çok özür dilerim. Erman, saat 12'yi 5 geçiyor. Yeni bir gün oldu yani artık. Bu yeni gün senin için hiçbir şey ifade etmiyor mu?
Yo, etmiyor. Etmesi mi lazım?
Erman, bugün günlerden ne?
Abiye, bak yarım saattir sana yat diyorum. Kurban oldum. Bugünün günlerden ne olduğunu bilmiyorum ama birazdan abiye kuzunun hakkın rahmetine kavuştuğu gün olarak nitelendireceğim. Yat ya.
Erman, soruma cevap ver.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Ya karı gece gece beni yeniçeri yaptın ya. Kızım ben nereden bileyim ayın kaçını kıçını? Bugün günlerden perşembe, ayın 9'u 10'u falandır işte. Yat, yat.
Hayır Erman, bugün artık ayın 7'si. 7 Mayıs 2010 Cuma.
Gerçekten mi? 7 Mayıs Cuma, 7 Mayıs Cuma, 7 Mayıs Cuma. Neydi 7 Mayıs Cuma?
7 Mayıs ne demek Erman?
Bilmiyorum abiyem, ne demek yavrum? Gecenin bir vaktinde ibre nereye kadar gitmiş saatte, bak bakayım. Hala devam ediyorsun. 7 Mayıs. Aa, tamam. Ben de diyorum bu kadın niye bu kadar çok şov yapıyor? <laughs>
Erman nihayet.
Yani 7 Mayıs elektrik faturasının son günüydü. Ben de atladım, kusura kalma. Kusura kalma. Aferin, iyi ettin de hatırlattın. Bravo sana. Yarın bir postaneye gittim de cezasız yatırayım. Bana hatırlat. Şimdi uykulu olduğum için kafam biraz sersemli oldu biliyor musun abiyem? Ya benim ne kadar mükemmel, ne kadar güzel, ne kadar düşünceli bir karım var ya. Kocasını uyandırıp faturalarını hatırlatıyor. Yok senin üstüne kadın ya. Vallahi diyorum bak. Bütünleşelim mi? Gel. Hadi Allah rahatlık versin. Lambayı söndür, çok yakmasın.
Erman, şaka yapıyorsun değil mi?
Yo. Bak gözlerime.
Erman gözün kapalı görmüyorum ki.
Açıyorum.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der Ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Erman sen gerçekten hatırlamıyor musun şimdi bugünün ne günü olduğunu?
Arkadaş kadın seni evlerden uzak etsinler ya. Sen ne kadar takıntılı bir... Ya bak saatlerdir papağan gibi sürekli aynı lafları tekrar ediyorsun. Hatırlamıyorum, sürmenej oldum, hatırlamıyorum. Çünkü hamur işi yemekten beynim hamur oldu. Çocukların okul parası, manavı, kasabı, efendime söyleyeyim telefon faturası, elektrik faturası. Bunları kafama yazmaktan kafamda yazacak yer kalmadı abiyim, kusura kalma.
Sen demek 7 Mayıs'ı unuttun Erman.
Bak hala anlamıyor ya.
Çok güzel Erman. Bravo Erman. Bir başka odunluğun altına daha imzanı çaktın Erman. Sana tebrik koyuyorum canı gönülden. Sen rahat rahat uyu. Ama yarın gece postacı kıyafetini giyip kapımı tıklatmayı bilirsin. O zaman ben hatırlatacağım sana bunların hepsini. Lafı bile var. Gün olur, Erman döner.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Uyudun mu kız?
Evet uyudum Erman.
Bak ne diyeceğim. Hazır beni uykumdan etmişken seni bu hareketinden dolayı biraz cezalandırmamı ister misin ha?
Erman hiç boşuna sırnaşma, ben sana çok bozuğum.
Bozukken ne kadar çekici oluyorsun biliyor musun abiyim?
Erman.
Efendim?
Erman sen gerçekten ne kadar yüzsüz, ne kadar arsız, ne kadar kalpsiz bir odunsun böyle.
Devam et yavrum. Böyle sinirli sinirli bakıyorsun ya bana. Ne kadar çekicisin. Beni ne kadar tahriş ediyorsun biliyor musun? Açsana yorganı.
Erman acı patlıcanın kırağı çalmaz.
O ne demek kız?
Bilmiyorum ama laf buraya tam cuk oturdu gibi geldi.
Kıraç ne? Anlamadım ki. Neye kıraç? Patlıcana kim geliyor lan? Ne diyorsun sen ya? Ya biz zevkimiz var onun da... Tövbe yarabbim ya. Arkadaş bir işe yarasın bari uyanmam ya. Hazır yatağın içi sıcakken. Soğuk oldu mu randıman alamıyorum ben ya. Samimi söylüyorum bak. Hani böyle yatağa ilk girdiğin zaman bir soğukluk hissediyorsun ya, ondan bahsediyorum yani. Ama sıcak olunca farklı oluyor randıman. O zaman kendine performans da etkileyebiliyorsun. Anlatabiliyor muyum? Mesela sen bana diyorsun ki çoraplarını çıkar. E şimdi çoraplarımı çıkardığım zaman yatak sıcak olmayınca bana bir soğukluk geliyor. Vücuden de o zaman yani performansını da etkiliyor senin. Normal bir insan gibi olmuyorsun yani. Donarak, titreyerek olur mu ya? Böyle olur mu ya abiye bak. Böyle olur mu ya? Sen söyle ya, Allah için söyle. Olur mu yani?
Moralman da bozuluyorsun yani. Neden? Çünkü performans bozuk olunca insanın morali de bozuluyor yani. Ondan sonra da bana kızıyorsun yani. Hadi Erman, acele et Erman. Sabaha kadar senin bekleyeceğiz Erman. Sonra ne oluyor? Böyle baskı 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 kuruldukça benim yelkenlerim suya iniyor hayatım. Anlatabiliyor muyum yani? Yelkenlerim suya indiği zaman da ben böyle anguta dönüyorum. Ondan sonra kardeş kardeş uyuyoruz. Olmadı. Olmadı. Hazır randıman buradayken ve kan dolaşımı her tarafı etkilemişken gel bu işi bitirelim, hadi yatalım. <laughs>
Bir dakika Erman. Erman bir dakika. Bir dakika. Erman. Ben bu gece ve hatta büyük ihtimal hayatımın sonuna kadar her gece Melodi'nin yanında yatacağım. Senin gibi bir ayı odunuyla aynı yatağı paylaşamam.
Bana mı diyorsun kız?
Evet sana diyorum.
Ayı odunu ne kız?
Aynaya bak görürsün Erman.
Ayıyım ama önce insanım yani. Sen kendine bak. Allah Allah ya. Aldı yorganı da götürdü. Kız Melodi'nin odasında zaten yorgan vardı. Bak yine yatak buza döndü. Arkadaş bir performans gösteremeyeceğim ben bu evde ya. Bundan sonra geri dönsem bile randımanı rüyanda görürsün. Hemen yatıyorum. Oh. Yatak bana kaldı. Ah, dondum, dondum ya. Ya dondum arkadaş, dondum ya. Allah senin belanı vermesin, yorganı götürdü ya.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.